Evet, sağ olun. Evet. Duyalım bu arada tabii ki.
Biz e, firmamızın adı Doğuş Vana ve Döküm Sanayi Ticaret Anonim Şirketi.
Abi ben yaklaşıyorum.
Vana üretiyoruz. Ee, içme suyu sistemlerinde, tarımsal sistemlerde, endüstriyel sistemlerde kullanılan muhtelif vanalar üretiyoruz. Ee, burada işte şimdi e, Çıraklık Eğitim Merkezimizin şubesini e, açacağız.
Neden böyle bir ihtiyaç duydunuz?
Evet, şimdi Manisa'da e, kalifiye eleman bulma büyük sorun. Manisa Organize Sanayi Bölgesi çok büyük bir sanayi bölgesi. O açıdan e, bu sorunu yaşıyoruz hep. E, çözüm olarak da kapasitemizi artırmak için kalifiye elemanımızı kendimiz yetiştirelim e, arzuladık. E, sağ olun sizler ve Milli Eğitim Müdürlüğü arkadaşlarımız bizlere yardımcı oldular. Bu şubeyi sizin de izninizle şu anda e, açmaya çalışacağız.
Evet.
Ee, İnşallah e, devam edeceğiz e, bu çıraklık okullarına ve e, önümüzdeki yıllarda, ileriki yıllarda kalifiye eleman e, ihtiyacımızı garanti altına almış olacağız.
Eyvallah. Peki, teşekkür ediyoruz. Doğuş Vana.
Evet.
Daha önce bir görüşmüştük.
Evet, evet.
Kurs açmakta zorlandığınızı ifade etmiştiniz.
Evet, evet, evet. Sağ olun, sağ olun.
O zorluklar aşıldı.
Sizin, sizin yardımınıza sağ olun.
Kursu açtınız. Evet, şimdi arkadaşlar, beyefendinin e, izahından da anladığımız gibi gerçekten e, ciddi anlamda nitelikli eleman ihtiyacı var bütün sanayimizin. Ve e, üstüne üstlük e, sanayimiz hızla büyüyor.
Evet.
Mevcut O S B'lerimizin neredeyse tamamı dolu. Biz üç ya da dört yeni O S B yapmaya bile hazırlanıyoruz. Bu, bu ne demek? Bu şu demek. Yani mevcut nitelikli eleman ihtiyacımız giderek büyüyecek. Giderek çoğalacak. E, bu, bundan biz ne anlamamız lazım? Bir defa çocuklarımızı mutlaka nitelikli hale getirmemiz gerekiyor. Bunun için gerçekten ciddi e, mekanizmalarımız var. Halk eğitim merkezlerimiz var, işkur kurslarımız var. E, Elgin Kan'ın kurduğu vakıf var. Orada ciddi bir e, mesleki eğitim veriliyor. Sonra belediyelerimizin çeşitli e, faaliyetleri var. Bu tip özel sektör kuruluşlarımızın da kendi bünyelerinde oluşturduğu güzel, modern atölyeler ve mesleki eğitim kursları var. Çıraklık eğitim kursları var. Evet, bu konu e, gerçekten Manisa'nın e, gündeminde, daha da gündemde kalacağı benziyor. Ben geçtiğimiz e, ay siz yoktunuz müdür bey. E, meslek Okulları, yöneticileri ve e, o şey birim şefleri mi ne diyor, bölüm şefleri mi?
Bölüm şefleri.
Onlarla bir toplantı yaptığımızda konuyu enine boyuna görüştük ve herkesin elinden geldiği kadar belirli kriterlere göre e, tedbir almasını istedik. Doğrusu mesleki eğitim, akademik eğitim oranını, ki bunun olması gereken rakam yüzde yetmiş mesleki eğitim, özellikle liselerde yüzde otuz akademik eğitimdir. Biz Manisa'da yüzde elli ile elli beş arasındayız. Çok iyi değiliz. Çok iyi olmamız lazım. Önümüzdeki kayıt döneminden başlayarak o makası kapatmaya çalışacağız. Bu konuda e, sizlere de çok iş düşüyor. Evet, ellerinize sağlık.
Sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun. Çocuklarınıza başarılar diliyoruz. Çocuklar, başladık, öyle mi?
Evet.
Merhaba.
Meslek öğreniyor Sayın Valim.
Bunlar meslek öğrenecekler.
Lise dediğin terk edilir yani.
Değil mi? Lise devam etmiyor.
Devam etmiyorsun.
Manisa sonu.
Evet, kaça kadar okuduk?
Kaça kadar? E, lise son.
Ortaokul.
Evet, açık lise.
Lise sonunda bıraktı. Niye?
Aile sebepleri.
Aile sebeplerle bıraktı. Sen kaça kadar okudun?
Lise bir terk.
Lise bir. Sen?
Ben de lise bir terk.
Lise bir. Evet. Peki ne, burada ne olacak?
Usta olacağım.
Olacak mı?
Evet.
Şey var mı? Niyet var mı?
Var, azim var.
Hey hadi bakalım. Hadi başarılı. Nerede? Patron nerede ya?
Buradayım.
Çok uzaktan gelmiş.
Bir biraz sunum yapacağım valim, ondan burada.
Niye burada yapamam? Ha orada.
Ve e, burada e, simülasyon testlerini yapıp ondan sonra üretimine geçiyoruz. Kendi modelhane atölyemiz var. Kendi modellerimizi, kalıplarımızı kendi bünyemizde yapıyoruz. E, laboratuvarlarımız var, test imkanlarımız gayet iyi. E, ve e, hem Türkiye'nin hem dünyanın e, yüzde çünkü e, altmışı yurt içinde satıyoruz, yüzde kırkı da yurt dışına satıyoruz. Türkiye'nin tüm bölgelerini kapsıyoruz. Bayi ağımız var. Hemen hemen tüm belediyelerle, devlet su işleri teşkilatlarıyla yakın ilişkilerimiz var. E, ürünlerimiz tercih edilir durumda. Yüzde kırkı da e, ellinin üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Hemen hemen tüm Avrupa ülkeleri, Kuzey Afrika, Güney Afrika, Orta Doğu, e, ellinin üzerinde ülkeye ihracatımız var.
Ne yaptınız da bu diğer firmalardan farklılaştınız? Yani ihracat yapabiliyorsunuz.
E, tamamen vana işine odaklandık.
Kalite.
Başka bir sektöre hiç yönelmedik ve e, ben otuz küsür seneden beri tamamen vananın içindeyim.
Vanacıyım.
Evet.
Siz mühendis misiniz?
E, metalürji.
Gitme şansı olmalı. Ortada kalmamalı. Kaldığı zaman Anadolu liseleri düz liseye dönüşür. Hiçbir anlamı kalmaz. Dolayısıyla Anadolu liselerine girişi ne kadar sınırlarsak o kadar o liseye giden çocukların üniversite şansını arttırmış olur.
Ve sanayicimizin de işte darboğaz, bu ciddi bir darboğaz bu. Bak sana ne diyorum? Şu anda bizim bir, iki, üç, dört tane O S B'miz var. Dördü de dolu. Her biri büyümeye çalışıyor. Zaten merkezdeki dördüne bedel bir O S B.
Tabii.
İşte arkadaşımız burada.
kırk, kırk dört bini geçtik efendim işçi mevcudunda.
Ve bunların dışında en az bir dört daha yeni için hazırlanıyor.
Sekiz organize sanayimiz.
Yani biz <clears throat> çocuklarımızı iş bulamayacak okullara mahkum etmeyeceğiz.
Bu ağacı kullanarak kurutma kalıplanıyor. Ondan sonra ben bu ağaç çıkartmayı yerine e, üretilmiş malzemeler gelerek
Daha alınacak çok yolumuz var.
alıyor.
Bu alüminyum da e, sertleştiriliyor. Bu şeyde var. Jant fabrikası var burada.
Evet, onlar daha özellikle e, alüminyum kullanıyorlar. Biz de o